Merhaba sevgili takipçilerimiz. Sütçüden aldığımız tam yağlı sütümüzü kaynatmaya alıyoruz. Köpürdükten sonra bayağı kaynatıp ılımaya alacağız. Sonra taş gibi yoğurdumuzu yapacağız. Kavanozda da oluyor. Bu tencerelerde de yapabilirsiniz. Ama kavanozda yapmanızı tavsiye ederim. 2,5 litrelik cam kavanozlarda yapacağım ben. Sütümüzü ılıttık. Her bir litrelik kavanoz için 2 kaşık koyuyorum. Yarım litreliğe de 1 kaşık koyuyorum. Yoğurdu sütle biraz seyreltelim. Parmağımızla sütün sıcaklığına bakalım arkadaşlar. 8 saniye kadar tutalım. Eğer elimiz yanmıyorsa olmuş demektir. Ilık sütle seyreltiyoruz yoğurdumuzu. Hem yoğurdumuz da zaten dışarıdaydı ama biraz daha ılıklaşıyor. Mayalarını verelim. 8 saniye elimizi tutalım. Çok sıcak olmaması lazım sütümüzün. Elimizi yanmadı.
1 litre
1 litreliklere 3 kaşık, yarım litreliğe 2 kaşık. Şimdi üzerine biraz selpak koyalım. Nemlenmesini önlesin. Tahta kaşıkla karıştırıyoruz.
Nemini alması için selpak koyuyoruz. Üzerlerini kapatmadan kavanozları bırakıveriyoruz. Aslında kavanoz koymasak da olur. Bayağı kalın bir havluyla ve sofra beziyle serdikten sonra 8 saat sonra ılık bir ortamda yoğurdumuz taş gibi oluyor. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, bana destek olursanız Allah hepinizden yardımcı olsun. Şimdi böyle görüyorsunuz, yoğurdumuz çok güzel oldu. Afiyet olsun yapacak olanlara.